Hepinize merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani Ender bu yana gördüğünüz gibi zaten video çekmişti. Nasıl desem yine ez yine ez yine ez yine gibi bir tane video paylaşmıştı. O videonun şeyini anlatayım, bir de aynı zamanda kod videosu. Bütün kodlarımı göstereceğim. Bu da son. Bakın burada bir sürü kodum var. Bunları sırayla göstereceğim. Merak etmeyin, hepsini göstereceğim. Şimdi bu benim son kod videom olabilir yani. Belki de olmaz. Neyse arkadaşlar. Şimdi hani Ender bana hani bir şey yazmıştı yani. Ez yine ez yine diye bir tane video paylaşmıştı ya. Şimdi o videodaki şeyleri anlatayım. Arkadaşlar aslında o videoda Ender ile PvP falan yapıyorduk. Ondan sonra Ender'e ben teslim oldum diye bana değişik değişik şeyler yazdılardı. Aslında beni, ben de buna sinirlendim. Onun nasıl desem operatörlüğünü aldım. Ondan sonra şey oldu, nasıl desem. Ondan sonra ben kendime operatör yaptım. Ondan sonra onu ölümlüğe getirmek istedim. Böyle kavga ettik. Ondan sonra videosunu çekmiş bu. Yani videosu da yani tamam iyi videosu ama yani sanki ben olayları anlatmayacağım. Anlatıyorum işte şu an. İşte öyleydi arkadaşlar. Lan. Ya oğlum ya hileleri kapatmışım. Arkadaşlar tabii ben bunu da hiç bakmadan yaptığımdan dolayı. Neyse şöyle bir yapalım. Nerede lan bu? Dur şurada mı? Ben hileleri açmak istiyorum. Ha, hileleri aç. Ha, tamam. Her zaman gündüzü aç. Lan. Ha, her zaman gündüz envanteri koru. Hava döngüsünü kapa. Tamam. Arkadaşlar sonra böyle işte. Böyle onunla PvP yapıyorduk. Ben bazenleri şimşek çarptırıyordum ya da uçuruyordum. Tabi bu kendini ben teslim olduktan sonra böyle benim ekranımı böyle nasıl desem böyle çok ileri götürdü yani. Nasıl desem öyle bir değişik bir şey yaptı işte. Ondan sonra da ben de sinirlendirdi. Bayağı bir sinirlendirdi yani. Ondan sonra ben de dayanamadım. Operatörlüğe geçtim. Öyle işte arkadaşlar. Öyleydi. Böyle. Yani kısacası kavga ettik. Ben gene barışmak istiyorum ama gene o bana video çekmiş. Öyle yani. Neyse şimdi kodlarımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu birkaç saniyeliğine durdurmam gerek. Arkadaşlar geldim, şimdi bütün kodlarımı göstereceğim. Yani yeni kodlarımı. Fake uyuma.
Ben kendimi düzelteyim. Düzelttim. Bu arada arkadaşlar buradaki bazı komutları yani mesela yatma, güçlenme, ondan sonra yani karakterimizi hareket ettirdiğimiz şeylerde sadece el hareketini bırakmaya dokunursak yani şuradaki komutu şuradaki dur yapamadım. Buradaki komutu alıp yaparsak düzeliyor karakter. Mesela biraz bekleyelim. Biraz bekleyeyim de siz şey alın bunu. Nasıl desem. Siz bunu bir ekranı çekin. Zaten ben videoda göstermiştim. Tamam, bu kadar yeter. Bir de el kaldırmayı göstereceğim. Böyle hepsini sırayla göstersem daha iyi. Böyle hepsini göstereceğim sırayla. Böyle biraz bekleyeceğim. Hepsi için 10 saniye. Bunda da bu kadar yeter. Şimdi kendine şimşek. Hepsinde 10 saniye bekleyeceğim. Oo, bu böyle gitti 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 gitti. Tamam. Şimdi baktığın yere şimşek. 10 saniyeyi bekleyeceğim tekrardan.
Merteki.
Arkadaşlar videoyu durdur. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tamam. Bunda da bu kadar yeter. Şimdi buradaki 10 saniyeyi geçer geçmez yeni şeye geçeceğim. Geçtim. Bunları 10 saniye bekliyoruz. Bu arada buraya şey yazmayın. Buraya arkadaşınızın adını yazın. Yani mesela bilmem ne. Mesela Bobby 15 70 78 gibi bir şey yazın işte. Öyle oluyor bu kod. Sonra el hareketi indirmeyi gösterdim. Bu çok kolay bir kodum. Bu benim en kolay kodum olabilir. Yani. Gördüğünüz gibi böyle bir kod. Bunun böyle bir kod. Ölümlü de böyle bir kod. Yani siliyorsunuz bilip sıfır koyuyorsunuz. Öyle bir şey. Bunları bu arada sohbete yazarak da yapabilirsiniz. Şimdi kırmızı havayı kırmızı yapmam. Bunları arkadaşlar böyle SS alıyorsunuz. Ondan sonra Google'ın kamera yerinden bunların buradaki yazıların üstüne basılı tutunca zaten şöyle sonuna getirince kopyala falan diyor. Oradan öyle yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi baktığın kişinin kolunu koparma. Bu da var. Bunu da göstereceğim. Bunu Ender alabilir yani. İstediğini yapsın yani. Onunla her ne kadar da kavga etsek onu hala seviyorum. Yani Sevmemezliğim falan diye bir şey yok. Onu hala seviyorum. O benim can dostum. Ne kadar kavga etsek de falan öyle. O benim en yakın arkadaşım. Tamam, buna da baktık. Baktığın kişiyi uçurma. Bu arada gerçekten baktığın kişiyi uçuruyor. Çok değişik. Kişi değil de yani. Bütün her şeyi yani. Bazı şeyleri uçuramıyor ama bak blokları hariç her şeyi uçurabiliyor. Yani canlıları uçurabiliyor. Öyle diyeyim. Tamam. Şimdi toprak duvar. Bunları da devam edelim. Böyle bunlar zaten kolay kodlar. Yani neredeyse bitmek üzere, bir de kolay kodlar diyorum ben de ya. Neyse.
Nerede abla?
Tamam, yeter bu kadar. Toprak duvar. Son bay bir anane. 1 2 5 tane kalmış. Oyunun çökertme kodu. Ben bu kodu bir tekrarlamadan sıfıra getireyim mi? Daha hızlı yapıyor. Yoksa yani gene durdurma komut şeyini biliyorum. Böyle olsun mu? Tamam. Örs arkadaşlar. Örs bu. Örs bu arkadaşlar. Ben böyle yaptım yani. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamam. Fake uyuma da bu. Zaten buradaki neredeyse her şey çalışıyor. Neredeyse değil, hepsi çalışıyor. Yani ben bunların zaten bozukluklarını düzeltmeyi biliyorum. Ondan dolayı yani. Bir de arkadaşlar ben böyle Ender'le falan konuştum. Böyle kanka sen bana bütün kodları ver. Ondan sonra 1000 abone de söyleyelim dedik. Demiştim. Tamam dedi o da ama kodları vermedi. Ondan kavga ettik zaten. Yoksa yani biz Ender'le hiç kavga etmeyiz. Arkadaşlar videoyu durdurmak. Böyle arkadaşlar kodlar. Şimdi benim ekranımda bütün kodlar yok. Dur. Bütün kodları bir alayım. Arkadaşlar bu normal el hareketini de alıyorum. Şimdi el hareketi kaldırma işe yarıyor. İndirme de şimşek. Sonra ölümsüz bu. Ölümsüz olma da işe yaradı gördüğünüz gibi. Ölümlü de işe yaradı gördüğünüz gibi. Ben ölümlü de kalayım. Sonra kendine şimşek çarptırma. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Arkadaşlar videoyu yok durdurmaya gerek kalmadı. Oyunu çökertmeyi yapmayacağım çünkü oyun çöküyor. Havayı kırmızı yapma. Böyle bayağı bir tıklarsanız yapıyor.
1 9 0 3 1.
Gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar videoyu dur. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz.
Bekleyin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, birisinin kolunu kopartma bu şuradaki şu an. Arkadaşlar bu birisinin kolunu kopartma. Bunu denemek için zombi aldım. Neye bakarsanız onun kolu kopuyor. Gördüğünüz gibi kolu gitti. Tamam, ben şimdilik şunu bir öldüreyim. Öldü. Bu da birisini uçurma yani. Herhangi bir mobu. Bunu gene de şeyde deneyelim. Uçacaksan uç kardeşim. He, fazla yakın olunca arkadaşlar bu arada olmuyor diye biliyorum. Bakın fazla yakınlaşınca olmuyor. Biraz uzaklaşınca oluyor arkadaşlar. Buradaki ise toprak duvar yapma. Bu. Ama içinize giriyor. Orası kötü işte. Bu da bir tane arkadaşınızı öldürme. Şu an arkadaşım burada olmadığından dolayı deneyemiyorum ama kesinlikle işe yarıyor buradaki. Sonra fake bayılma. Gördüğünüz gibi oldu. Yani kafanızı alıp da şöyle yapsanız aynı şey. Düzelteyim kendime. Buradaki ise güçlenme. Güçlenme de bu. Böyle ellerimi havaya kaldırıyorum. Böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi düzelelim. Bazı kodları göstermemiş olabilirim. Onları da gösteririm. Buradaki TNT. TNT getiriyor. Tamam. Buradaki ise örs düşüyor. Gördüğünüz gibi örsler düştü. Arkadaşlar sürekli böyle durduğunuzda sağınıza düşüyor. Mesela ne kadar yükselirseniz o kadar örs düşürüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle istediğiniz kadar örs koyabiliyorsunuz. Sonra şimdi göstermediğim, yani benim bana göre göstermediğim kodları göstereyim. Şimdi güçlenmeyi göstermediğimi hatırlıyorum. Bak lan göstermiştim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Enderlo. Bu videoyu izliyorsan kanka, her şeyi anlattım, inşallah kızmazsın. Çünkü bazenleri gerçekten böyle şeyler yapıyor. Bazenleri yani nadir. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar ben burada çok uğraşıyorum. Abo. Aman ben yazamıyorum, boş verin. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Gelecek zamanlarda daha güzel kodlar bulabilirsem onları 1000 aboneye göstereceğim. Ama daha güzel böyle. Nasıl desem? Mesela el hareketi yaparak birisini öldürme diye bir şey yok yani. Sadece şöyle şöyle yaparak da ondan sonra arkadaşını öldürme şeyine tıklarsan oluyor zaten. Yani böyle havalı şeyler gösteririm diye düşünüyorum. Belki de gösteremem arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dur hatta yüzüme de göstereyim öyle. Selamlar. Selamlar arkadaşlar. Selamlar. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay.